Nasıl bir insana dönüşmüşsün sen? Bayağı kalbin taşlaşmış senin.
Ben hala aynı adam. Bir taşa kalbi taşlaşan sensin.
Efendim, eşiniz için bir böbreğinizi feda eder miydiniz?
Eşime günahımı bile vermem. Aynen, Allah belasını versin.
Vermezdim. Ki önce kendi canım.
Günahımı bile vermezdim.
Vallahi kimse için vermem. Tabii ki de etmem. Çünkü o benim.
Etmem. Annem çünkü beni bir defa ya bir defa dünyaya getiriyor.
Biz iki ay önce ameliyat olduk.
Ne ameliyatı?
Eşim bana böbreğini verdi.
Gerçek niyetini kimse bilmeyecek. Kaderin sırrındır. Kaderini kimseyle paylaşmayacaksın.
Hayat hatıradır. Unutursan ölürsün.
Rüzgar attı.
Vur hançeri kalbime, kalbim kana bulasın. Ama fazla derine inme çünkü orada sen varsın.
Beni böyle ağlatıyorlar ama ben onlara beddua etmiyorum. İnsan ne zaman ölür bilir misin? Sevdiklerini kaybettiği zaman ölür.
Bir resmimiz yok beraber Rabia.
Olsun Ramiz Bey. İşiniz var dedim, bekledim. Aşkınız var dedim, bekledim.
Sevmeyi mi bilemedim?
O anlamadı.
Geçirebildiğimiz o güzel günleri hiç yaşanmamış sayacak.
Ona söz geçirebilen zaten bu dünyaya padişah olur aslan. Herkese söz geçirebilirsin. Hasımlarına diş geçirebilirsin. Hatta gerekirse alemin en delikanlısının bileğini büküp karşında hizaya getirip hazır olanı geçirebilirsin. Ama yüreğine söz geçiremezsin.
Beni senden kim koruyacak? Şöyle düşünelim. Belki de korunmaya ihtiyacımız yoktur. İnanmaya ihtiyacımız vardır.
O gitti, ben böyle kaldım hocam. Onsuz ölürüm sanıyordum ama hala yaşıyorum. Ölen niye ölmüyor hocam?
Bir kızın kaderini babası yazar. Ne fakirlik, ne işsizlik, ne de başka bir şey. Bir kız evladın kaderini babası yazar.
Hayat her şeye rağmen güzel falan değil sevgili kardeşim. İstediğin hiçbir şey olmazken istemediğin her şey birer birer gerçekleşiyor. Hayat öyle bir noktaya getiriyor ki bizi. Eskiden hiç bitmesin dediğimiz günlere keşke hiç yaşamasaydık diyoruz artık.
Bu yük senin bedenine çok fazla değil mi?
Alıştım ben. Yani başta zor geliyor da insan alışıyor ondan sonra.
Peki hayal kuruyor musun?
Yok, hiçbir hayalim yok.
Gerçekten.
Vallahi yok.
Vay benim hayallerim.
Vermezler kızım.
Ay ne münasebet, izin isteyen mi var?
Bırakmazlar kızım.
Canım acıyor benim. Ya benim kalbim lime lime paramparça, anlıyor musun? Beni mahvetti. Bak, soktu bıçağı, şimdi de çeviriyor. O var ya yansın, kül olsun, yok olsun, bitsin. Senden nefret ediyorum, anlıyor musun beni? Senden nefret ediyorum. Hayatımı mahvettin ya.
Kimse sevemez bir başka.
Tecavüze uğradım. Parçalandım. Sonra sen bana ihanet ettin. Yine parçalandım.
Tərk eyləyib getdi məni.
Yapamıyorum. Yoruldum. Yoruldum, bıktım, sıkıldım. Yaşayamadığım duyguları yaşıyormuş gibi taklit etmekten sıkıldım.
İnsan bazen acılarını da gülerek hatırlar oğlum. Bir daha acımasın diye.
Her acı da gülümsenerek hatırlanmıyor ama.
Yok. Hepsi olmaz. Gülmek için o yaranın kapanması lazım. Bazı yaralar kapanmaz işte.
Biraz şeyi anladım. Bir insanın sevilebilmesi için kendisi gibi olmaması gerekiyormuş. Sevilebilmek için herkes gibi olmak gerekiyor.
Gitmek istiyorsa, ben de buna izin veriyorsam, o kişi benim için ölmüş demektir.
Hızır.
Sus.
Ölüler konuşmaz.
Bir aşık olalım dedik. Ağzımıza sıçıldı be abi.
Ee, aşk bu oğlum. Bunun için var zaten.
Neden sevdiğimiz insanları değiştirmeye çalışıyoruz?
Onları daha çok sevebilmek için.
Bilmiyorum.
Millet sıcaktan boncuk boncuk terlerdi, ben tir tir titrerdim. Hele ellerim var ya. Hiç ısınmazdı.
Neden peki? Vitamin eksikliği falan mı?
Yok. Sahipsizlikten.
Unuttum diyorum ama unutmadım. Herkese güçlü görünüyorum ama güçlü değilim. Artık hiçbir şeyi umursamıyorum diyorum ama umursuyorum.
Ben yolunda dağdan akıp çay oldum.
Her günüm son günümmüş gibi yaşayacağımı biliyordum. Buna göre alıştırmıştım kendimi. Ama sevdiklerim her gün son defa görüyor olabileceğim unutmuştum.
İster ama kavuşunca biteceğini bilmez.
Aşk biter mi?
Biter. Ya da dönüşür. Çoğunlukla alışkanlığa.
Yıktığını yapmak da büyüklüktür. Tıpkı yaptığından pişman olmak gibi. Pişman ol ama pişman ölme.
O kadar karardı ki bu ülkede kadınların bahtları. Kadınlar o kadar hassastırlar ki saçları bile kırılır. Kadın benim kollarım, bacaklarım, başımdır. Yavrum, annem, karım, kız kardeşim, hayat arkadaşım.
Aşkın mutluluk getireceğini kim söylemiş? Aşk bu.
Üzecekse üzecek. Üzüldüğüne değecek.